Elin yoğurduna, peynirine.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de evin önündeki zeytinleri topluyoruz. Şöyle biraz yere döktük. Şunları topladık. Evet, son zeytindeyiz.
Bir daha var.
Ne dedin anlamadım.
Bir daha var içinde.
Ha, şu ileride bir daha var arkadaşlar. Bunları evin önünde yetiştirdik. Biraz daha diktik. İnşallah beş altı tane daha var. Onlar da yetişir. Şöyle arkadaşlar.
Böyle alacağım ben de nereye alamam.
Yavaş dikkat et ha. Gevrektir, kırılıverir. Çok ucuna gelme. Şöyle sergiler seriyoruz arkadaşlar. Yere dökülmesin diye. Benim kızlar gene geliyor. Her işimde yanımdalar. Şöyle. Bunları topladık. Şöyle biberlerim de var. Saksıda bir tane patlıcanım da var. Onu da göstereyim. Birkaç tane daha vardı ama topladık. Yemek yaptık. Şöyle acı biberlerim. Bunlar saksıda yetiştiriyorum ben. Şu fesleğen. Bir tane de içinde incir ağacı çıkmış. Burada incir ağacı çıkmış. Evet, bunu bir yere dikelim. Evet. Şöyle arkadaşlar, bu tarafını, yoldan tarafını topladık. Biraz da iç tarafında var. Hem biberlerimi göstereyim. Bakın top top var.
Tarhana da güzel oluyor arkadaşlar. Bugün ben sabah sabah erken çok soğuk oluyor burası. Bir tencere pişirdim. Sabah içtik birer kase. Evet, şöyle de çuvallara katıyoruz. Bu sene gıcı ve buruşuk. Yani gıcı dediğim ufak ve buruşuk. Ama yağa gidecek. Şu kasaplarını vaktim olursa ya orayı da çekeceğim size. Şu kasaplarını biz biraz ayıtladık. Biraz da fabrika ayıtlıyor. Üfürüyor. Şuna bakın. Nasıl meyve vermiş. Güzlük bunlar. Buradan turşumu kurdum ben. Şöyle muşmala ağaçları çiçekte. Bunlar çiçeği oluyor sanırım. Her ağaç var. İşte şunlar toplanacak. Bu tarafa artık. Şöyle. Evimizin önünde yaparsan her şey oluyor. Bakın şöyle şu taraf toplanacak. Da çok yerini topladık arkadaşlar.
Uşakların hepsini buraya koy.
Az yeri kaldı. Birkaç tanesi kalsın bak bir.
Bunlar da kalır. Olmaz.
Aradan büyüdüm büyüyünce kadar olur. Taze dal olur. Şöyle mışmalalarımız. Bunun da tadı çok güzel.
Şimdi bu atı buraya gidiyor bunun.
Her şey mevsimi geldiğinde aranıyor. Tadı çok güzel, yiyoruz. İşte şöyle arkadaşlar. Biraz buruşuk ama. Ama yapacak bir şey yok. Tekrardan zeytinlerim diktim. Bunlar da büyüyecek. Gençler kurstan geliyor herhalde. Fındık ağacım ve şurada da var zeytinlerim. Evet. Bunlar da azdı. Toplayıp dildik. Şöyle. Bir de bu zeytin var arkadaşlar. Bunu da toplayacağız. Bu da tabii biraz sıktı bunu.
Peki nasıl değil mi?
Biraz güzel. En azından buruşuk değil. Küçük ama.
Gelecek sene şunlar yetişir bak.
Hı hı.
Bir, iki, üç, dört tane önlerle beraber yetişir.
Aynen. Baksana buruşuk değil bu. Ama bu da küçük.
Yapacak bir şey yok. Yağa geçecek işte.
Aynen.
Hayvanlar nasıl oldu acaba?
Ayvalar tadı güzel, kopar da yiyelim.
Şundan hiç denedin mi?
Yok, onu onu denemedim.
Dursun.
Tadını bilmediğim için onu denemedim.
Dursun.
Bunun tadını bildiğim için çok küçük veriyor ama arkadaşlar tadı çok harika.
Bu ekmek ayvası.
Şöyle göstereyim. Ya çok tuttuğundan küçük veriyor, anlamadık. Şöyle baksanıza bayağı var. Yetiyor bize. Fazla bile geliyor.
Ekmek ayvasıymış.
Aynen. Tadı çok güzel. Gök. Değil mi? Belki on beş yirmi gündür yiyoruz biz bunu.
Tabii. Bir ay.
on beş yirmi belki bir aydır yiyoruz. Gök gibi ama erimesini beklemeden dahi tadı çok güzel. Şu bir ayrı daha. Eşim bunu aşıladı. Bir arkadaşı vermiş. İş yerinden. Bakalım o bu sene ilk verdi.
Muşmula.
Evet, o da muşmala. Ayvaya muşmala oluyormuş. Armuta da oluyormuş geçen hafta. Onu da öğrendim. Video çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Muşmala topladık geldik ama
İçeriden göster burada.
yani video çekmek unutmuşum. Burayı da düzenleyelim işimiz biterse. Şu da muşmala. Yani buna hem muşmala hem de beş bıyık. Başka adı var mı bilmiyorum. Biz bunun ağacını satın aldık. Bunu ayvaya aşıladığımı tutuyor, oluyor. Ama armutta da gördüm yani. Geçen pazar arkadaşlarla gitmiştik. Topladık geldik. Bahçelerimizde bunlar, bu kadar bahçemiz var.
Amma.
Odunlarımız toparlanacak. Dağıldı biraz. Şu amma ağacı. Bu kirazımız. Bu kiraz bize yetiyor. Bir tane incirimiz var. Yok. Narımız var. Her şeyimiz var. Ama bol su istiyorlar. Yazın çok su parası geliyor. Buralara da zeytin diktik ama onlar daha küçük. Meyvelerin ömrü az olduğu için aralarına zeytin diktik büyüsün bir yandan diye. Burada benim organik bahçem artık bitiyor. Yazın çekemedim. Fırsatım olmadı, çekemedim bazı nedenlerden dolayı. Çekemedim yani, çekmek istemedim. Moralim bozuktu. Ama şimdi iyiyim. Burada tere ektim ama biraz sık ekmişim. Olur mu bilmiyorum. Sula, sulayalım bunları da. Sulamak lazım. Tere. Eğer olursa çok. Biraz da kuruyacak ama biraz da olacak. Olanı yeter bize. Şunlar yine fesleğen. Domatesi dikip yanına fesleğen de diktin mi e, kelebek olmuyor. Bunu biz bizzat denedik bu sene.
Ben küçük zeytin ağaçlarım. Böyle arkadaşlar. Bahçemde her şey var. Meyvenin ömrü az olduğu için zeytinle değiştiriyoruz artık. Evet böyle. Bakın arkadaşlar. Çok yumuşak yeniyor elma gibi. Bak saksıda olmaz demeyin arkadaşlar. Tabii benim biraz saksım fazla ama. Şöyle. Ben buradan turşumu kurdum. Bolca da yedik. Şu gösterdiğim top biberlerden de poşetlere koydum. Ee, güneşten gözüktü mü bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Kır, kızarınca bunu alıyorum. Dondurucuya koyuyorum. Tarhana çorbasına katıp yiyoruz. Evet. Zeytin videosu arkadaşlar. Daha köyden de çekeceğim ben size. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.